Ülkemizin önemli yerlerini ve illeri inceleyelim. Öncelikle illerimize yakından bakalım. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Yalova, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bolu, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa, Kütahya, Eskişehir, Uşak, Afyon, Aydın, Denizli, Isparta, Burdur, Muğla, Antalya, Bartın, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Karabük, Çankırı, Çorum, Amasya, Tokat, Ankara, Kırıkkale, Kırşehir, Yozgat, Sivas, Kayseri, Konya, Aksaray, Nevşehir, Karaman, Niğde, Adana, Mersin, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Hatay, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Iğdır, Malatya, Tunceli, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis, Van, Adıyaman, Diyarbakır, Batman, Siirt, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak, Hakkari. Şimdi de illerimizi Türkiye haritası üzerinde yakınlaştırmadan inceleyelim. Lütfen yerlerine dikkat ediniz. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Yalova, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bolu, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa, Kütahya, Eskişehir, Uşak, Afyon, Aydın, Denizli, Isparta, Burdur, Muğla, Antalya, Bartın, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Karabük, Çankırı, Çorum, Amasya, Tokat, Ankara, Kırıkkale, Kırşehir, Yozgat, Sivas, Kayseri, Konya, Aksaray, Nevşehir, Karaman, Niğde, Adana, Mersin, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Hatay, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Iğdır, Malatya, Tunceli, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis, Van, Adıyaman, Diyarbakır, Batman, Siirt, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak, Hakkari. Boş bir Türkiye haritası üzerinde bakmadan illeri yazmanız faydalı olacaktır.
Şimdi de çok fazla ayrıntıya girmeden yarımada, körfez, ova ve platoları inceleyelim. Yarımada bildiğiniz gibi üç tarafı denizle çevrili, anakaraya bağlı yerlerdir. Örneğin Labrador Yarımadası Amerika anakarasına bağlıdır. Eğer ayrılsaydı yarımada değil ada olurdu. Şimdi ülkemizdeki bazı yarımadaları inceleyelim. Trakya Yarımadası, Kapıdağ Yarımadası, Gelibolu Yarımadası, Biga Yarımadası, Çeşme Yarımadası, Datça Yarımadası, Kocaeli Yarımadası, Sinop Yarımadası. Kara içlerine sokulmuş denizlere körfez denir. Körfezlerin bir ucu açık denizlere açılmalıdır. Örneğin Basra Körfezi Hürmüz Boğazı ile Umman Denizi'ne açılmasaydı körfez değil göl olurdu. Ülkemizdeki bazı körfezleri inceleyelim. İzmit Körfezi, Gemlik Körfezi, Bandırma Körfezi, Erdek Körfezi, Saros Körfezi, Edremit Körfezi, İzmir Körfezi, Antalya Körfezi, Mersin Körfezi, İskenderun Körfezi. Ovalar geniş düzlüklerdir. Platolar ise yarılmış, yani vadilerin olduğu düzlüklerdir. Şimdi türküler eşliğinde bazı ova ve platolarımızı inceleyelim. Meriç'in kolu Ergene Nehri'nin oluşturduğu Ergene Ovası. Hatırlamak için buraya bir ergen koyalım. Türkiye'nin en kalabalık platosuna gidiyoruz. Çatalca Kocaeli Platosu. Ege'nin alüvyal delta ovaları, Bakırçay Ovası, Gediz Ovası,
Gediz pazarıdır benim pazarım.
Küçük ve Büyük Menderes Ovaları. Dağlık ve engebeli bir bölge. Menteşe yöresi. Antalya'nın platoları. Teke Platosu, Taşeli Platosu. Yoğurduyla ünlü Mersin'in ovası. Silifke Ovası.
Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu? Seni doğuran anam bal ile mi yoğurdu? Beşi Şam'dan yuvarlanıverdi damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırı.
Pamuk denilince aklınıza hangi ova gelir?
Çukurova.
Yandı Çukurova yandı, el ballı beylerindi. Yandı Çukurova yandı, el ballı beylerindi.
Hatay'ın Ovası. Amik Ovası. Türkiye'nin en büyük ovası, Tahıl Ambarı. Konya Ovası. Şanlıurfa'nın Ovası, Harran Ovası.
Bahtımız açıldı, suyumuz geldi. Toprak bereketli, gök yedi renkli. Keyfi yerinde, sesi ahenkli. Keyfi yerinde, sesi ahenkli. Harran ovası.
Sakarya Ovası.
İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya.
Samsun'un ovaları. Bafra Ovası. Çarşamba Ovası.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı.
Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı, aman aman, elim koynumda kaldı.
Soğuk platolarımız. Erzurum Kars Ardahan Platosu.
Nelerim var nelerim, kültür hazinelerim, yerlerinde görelim, Erzurum'a gidelim. Yerlerinde görelim, Erzurum'a gidelim.
Türkiye'nin doğu ucu. Iğdır Ovası.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeğe nar alması. Iğdır'ın al alması, ay balam yemeğe nar alması.
Bu yerleri zaman zaman tekrar etmeniz faydalı olacaktır.